Antalya Kepez'de bir gecekonduda çıkan yangında evde yalnız bırakılan üç küçük çocuk itfaiye ekiplerinin ve mahalle sakinlerinin müdahalesiyle kurtarıldı. Dumandan etkilenen çocuklar hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Çocukların ağlama seslerini duyan market çalışanları yangın tüpleriyle müdahale ederek durumu kontrol altına almaya çalıştı. Ardından itfaiye ekipleri olay yerine gelerek çocukları kurtardı.
Annem kızar diye korkuyorum.
Yok, annen de gelecek. Bekle.
Anne niye kızsın?
Merak etme.
Annenin parası yok. O orada para almayacak mı?
Kardeşlerin orada para almıyorlar. Ağlama sen.
Aferin sana. Adı neydi?
Ağlarsa bak ağlarlar. Ağlama tamam mı? Bak kardeşin ağlıyor mu sen?
Biz ihbar ettik e, itfaiyeye. İşte bu çocuklar tek yalnız kalıyor. Ana, annesi aşağı dilenmeye falan gidiyor mesela. İşte bu çocukların güvence altına alınmasını istiyoruz devlet tarafından. Şikayetçiyiz yani. E, çocuk yok. üç dört yanılmıyorsam.
Yangının sobadan kaynaklandığı tahmin edilirken olayla ilgili polis soruşturma başlattı. Sağlık ekipleri çocukları sakinleştirmek için çikolata verdi. Çocukların sağlık durumlarının genel olarak iyi olduğu bildirildi.